Herkese merhaba, kanalıma hoş geldin. Bugün uyarlama Kore dizilerine devam ediyoruz. Kore dizilerinin uyarlamasını şöyle bir bahsetmek istiyorum, birkaç bilgi vermek istiyorum. Kore dizileri genelde on altı ile yirmi bölüm arasında değişiyor. Bizim dizilerimiz kaç bölüm? otuz, elli, yüz. Sezonun reytingine göre dizilerin bölümlerinin sayısı çok değişiyor. Bugün de iki tane dizi tavsiyesinde bulunacağım. İlk önce A Gentleman's Dignity'den bahsetmek istiyorum. Ben bahsettikten sonra bakalım aklınızda bir dizi gelecek mi? Hangi dizinden uyarlama olduğunu anlayacak mısınız? Şimdi dört tane erkek karakterimiz var. Onların etrafında dönüyor. Daha doğrusu iki erkek karakterin etrafında daha çok dönecek. Başrol erkek oyuncumuz Kim Do-jin. Başrol kadın oyuncumuz Song Yi-seo. Bu Song Yi-seo geçmiş zamandan beri arkadaş olan Im Tae-so'ya aşık. Im Tae-so'na aşık. Ona karşı platonik aşkı var. Hep böyle arkadaşlıkları devam ediyor ama bir türlü böyle yani ilişkileri olmuyor. Sevgili olamıyorlar. Çünkü kız aşkını itiraf etmiyor ve platonik aşk olarak kalıyor. Sonra mimar olan Kim Do-jin'le tesadüfen karşılaşıyorlar. İşte o karşılaşmadan sonra asıl serüven başlıyor. Başrol kadın oyuncumuz platonik aşkını saklamak için başrol erkek oyuncumuz Kim Do-jin'le sahte bir ilişkiye başlıyor. Ve bu sahte bir ilişki gerçek aşka dönüşüyor. Yani bu dizimiz bu şekilde ilerliyor. yirmi bölümdü bu dizimiz. iki bin on iki yılındaydı. Mimar dedim bak, platonik aşk dedim, gizlemek dedim, sonra gerçek aşka dönüşüyor dedim. Böyle deyince aklınıza hangi dizi geliyor? Benim aklıma ilk gelen dizi, bir kere mimar deyince ve sahte ilişki deyince Kiraz Mevsimi geliyor. Öykü Mete'yi seviyordu. Platonik aşkı vardı ama ona karşı duygularını belli, belli etmiyordu. Ve bu yüzden de Ayaz'la sahte bir ilişkiye başlıyordu. Bunun üzerine ilerliyordu. Tabii bu yirmi bölümden fazla olduğu için başlarda orijinaline uysa da sonralarda birazcık konu uzadı da uzadı, uzadı da uzadı yani. Normal bizim dizilerimize döndü. Ama gerçekten çok güzel bir diziydi ilk dizimiz. Bu diziyi tavsiye ediyorum. Evet, şimdi ikinci dizimize geçelim. İkinci dizimize geçmek istiyorum. Fated to Love. Bu dizinin konusu ana karakterimiz erkek olan e, Ligun. Bunun e, mesleği C E O. Bir şirketin veliahtı. E, ve ailesi çocuk istiyor. Yani bir torun istiyor, varis istiyor. Veliahtın varisi olsun istiyor. Bu yüzden de Ee, başrol ana karakterimiz bu Ligun. Bir tane balerin sevgilisi var. Ama evlenmiyorlar. İşte e, C E O'muz da onunla evlenmek istiyor ve bu yüzden bir otele gidiyorlar. Ve o otele gittiklerinde ona evlenme teklifi edecek. Oraya gittiğinde erkek ana karakterin ailesi içeceklerine ilaç katıyor. Yani bunların evleneceği yok diyorlar. Bari ilaç katalım evlensinler diyorlar. Öyle işte olaylar olduktan sonra bir de kadın ana karakterimiz olan Kim Mi-young da orada. O da sevgilisiyle geliyor oraya. Tesadüfen içkiyi balerin değil de Kim Mi-young içiyor. İkisi de içkisini içiyor. Balerin olan o gece orayı terk ediyor. Çocuğun yanına gitmiyor. Erkek ana karakterimiz odasına gidiyor. Kız karakter de odaları karıştırıyor çünkü oda numarası düşmüş. Numara düşünce kız karıştırıyor. Kendi odasına gittiğini zannediyor. Yanlış odaya gidiyor. Kadın karakterimiz de yanlışlıkla o odaya gittiğinde ikisi de içkili. Yani iç, içeceklerine ilaç katıldı. Bilmiyorlar kendilerini. O odaya gittiklerinde aralarında bir ilişki oluyor. Şöyle de bir bilgi vermek istiyorum. Kadın ana karakterin sevgilisi de o gece kadın ana karakterimiz Kim Mi-young'u aldatıyor. Ama kadın ana karakterimiz aldatmıyor. Odasına gittiğini düşünüyor ve yanında sevgilisinin olduğunu zannederek oraya yakınlaşmaları oluyor. Ertesi günde her şey ortaya çıkıyor. Yani kendilerine geldiklerinde aslında farklı odada olduğunu öğreniyor kadın karakterimiz. Ve o erkek ana karakterimizle bir ilişkileri oluyor ve işte asıl macera öyle başlıyor. Kadın ana karakterimiz hamile kalıyor ve ondan sonra işte varis istedikleri için aileleri onlara evlenmelerini istiyorlar ve bu yolda ilerliyorlar, evleniyorlar. Kadın ana karakterimiz o erkek arkadaşından da ayrılıyor çünkü o da onun aldat, aldattığını öğreniyor. Balerin zaten kariyerime odaklanacağım diyor, evlenemem diyor, o da öyle gidiyor. Böyle evlendikten sonra her şey ilerlerken balerin geri geliyor. Ben aşığım, evlenme, yani ayrılmanızı istiyorum falan filan, böyle olaylar olaylar yapıyor. Ama hayır. Bu ilişkiyi başta bebek için olsa da, varis için olsa da birbirlerine sırılsıklam aşık oluyorlar. Ama işte bir gün bir trafik kazası oluyor. Kadın ana karakterimiz Kim Mi-young'a trafik kazası olunca bebeğini kaybediyor. O bebeğini kaybettikten sonra da erkek ana karakterimizle ilgisi vardı o kazanın. Şimdi tam ne desem yalan olur ama o erkek ana karakterimizle ilgili bir olaydan dolayı kaza geçiriyordu. Bebeğini de kaybettiği için kadın öfkeleniyor. Diyor ki hayır artık evli kalamayız, aramızdaki tek bağ bebeğimizdi ve bu bağ gidince ben devam etmek istemiyorum diyor ve boşanıyor. Boşandıktan sonra da Kore'yi terk ediyor, yurt dışına gidiyor. Orada ressam oluyor, kariyerinde ilerliyor ve birkaç yıl sonra kendini güzel bir şekilde popüler yapmış bir şekilde geri dönüyor Kore'ye. Döndükten sonra da işte eski kocasıyla karşılaşıyor ve işte artık yeniden alevleniyor aşkları ve bundan sonra evlen, evliliklerinin devam ediyor.
Dizinin başını anlattığımda aklınızda bir dizi canlanacak. Çünkü başı tam olarak bizdeki gibiydi. Sonu birazcık farklı olsa da. Bizdeki uyarlaması No üç yüz dokuz. Aynen dediğim gibi başta böyle yanlışlıkla olup e, ilişkileri oluyordu. Hamile kalıyordu. Öyle evleniyorlardı ama sonunda bebeği düşürmüyordu. Bizdeki farkı o. Bizdeki zaten daha uzun sürüyor onlardan. Evet, bugün bu iki diziyi tavsiye ettim arkadaşlar. Kanalıma abone olmanızı, videolarımın devamını istiyorsanız zil butonuna basmanızı istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.